Şimdi sıra geldi tatlıya. Ama bu ağız yakan bir tatlı nasıl öğreneceğiz. Ha ustam burada neler yaptın sen?
Bu tereyağı, hakiki tereyağını hafifte kızartıyoruz.
Of.
Bayat ekmeğimiz, lavaş özellikle lavaşımız bayat ekmek olduğu zaman daha da iyi olur.
Ben şuna iki tane yumurta çakıversin. Ha.
Böyle iyice çektiriyorsunuz. Daha da ince yapabilirsiniz.
Siz lavaş çektiniz.
Evet.
Biz annem lavaş nerede bulacağız çekeceğiz?
Evde kırıntı lavaş varsa normal somun ekmeğin kabuğu olması lazım.
Et. Ay et diyorum. Ekmek, normal ekmek.
Hani içi değil de kabuğu, dış tarafı, yani sert kısmı olması lazım.
Ha kabuğu, sert kısmı. Peki bu ne?
Bu da pekmezdir.
Bu ne?
Hafta içine sade pekmez kaynamadı.
Ha pekmezi mi kaynatıyoruz?
İçine bir bardak da su koyduk. Yani 3'ten biri su olacak ki hani ağır olmasın diye.
Ha. Peki.
Ekmeğimizi iyice kızartıyoruz. Bu eskide irmik falan bulamadıkları zaman helvayı şu ekmekle yapılırdı.
Hmm.
Ve gerçekten ben bunu da annemde öğrenmişim. Niçin ismi niçin ağzı yanık?
Ay Allah rahmet eylesin.
Diyor ki lütfen yerken ağzınız yanmasın.
Niye?
Çünkü sıcak bir tatlı olduğu için. Onun için ağzı yanık içinde.
Ya.
İyice ekmeğini kavuruyorsunuz.
Bu adam anacığı yattığı yerler nur olsun bir dua okuyuverin. Hem benim babaanneciğime, anacığıma, bütün ölmüşlerimize, Mehmet şefimin anacığına diyalizdeyken saçlarını taramış, yıkamış.
Başını yıkamışım her zaman yani seve seve.
Ve çok anne duası almış. Anne duası alandan korkma. Varsa anneniz hayattaysa anne duasını alın. Aa sen ne yaptın şimdi? Ha.
Şimdi şöyle görsel güzel olsun diye içine biraz kum koydum. Eliniz yanmasın o.
Ha buz var burada.
Ya her şey şimdi güzellik, görsel çok önemlidir.
Ha böyle dumanlar çıkacak şimdi.
Şu görsellik her zaman çok güzeldir yani.
Tabii canım.
Zahide Hanım ekmeğimizi çok kurutmadan, çok kurutmadan pekmezimizi döküyoruz.
Allah bismillah. Ha.
Bak görüyorsunuz.
Of of of. Şefim dök onu da çek tavayı da görelim. Hii. Allah'ım sana geliyorum. Gel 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 gel. Of bu nasıl bir şey oldu böyle ustam?
Bu şimdi bu pekmezi birazcık bunu çekecek şimdi.
Hii. Ne kadar kolay, çok değişik, çok güzel bir tarif.
Ve şu an tatlımız hazır.
Şimdi yöresel olanlar diyebilir ki ya biz bunları biliyoruz Zahide Hanım ama biz bilmiyoruz. Ve bana çok güzel geliyor bunlar.
Bu özellikle Urfa'da, Diyarbakır'da, Mardin tarafında çok meşhur bir tatlıdır yani. Çok
Vallahi bilmiyorum, ben bir Egeli olarak Allah'ım bayılıyorum, bayılıyorum. Bu doğu kültürüne, tatlılara.
ve bir de pekmez falan yani gerçekten biliyorsunuz çok faydalı kış aylarında kansızlığa çok iyi geliyor.
Çok kan yapar, güçlendirir.
Evet, kan yapıyor. Bir de tereyağı güçlendirir.
Hele çocuklarımıza. Bir de bayat ekmekleri.
Ve bayat ekmek de ziyan olmuyor. Kısacası sufle şeklinde bak. Şimdi eskide bize içine kaymak koyardılar. Süt kaymağı falan koyardılar. Biz burada ne yapacağız? Dondurma koyacağız. Bu da benim yaratıcılığım yani.
Aa, bak. Hii, o dondurma orada eriyecek şimdi. Aman Allah'ım.
Şöyle.
Biraz da üstüne mi?
Tabii ki sufle gibi erisin diye.
Ha.
Şöyle.
Seni var ya mutfağa sokmayacağım diyeceğim ama dur döktüm batırdın olsun.
Vallahi biraz erkekler biz öyleyiz.
Bir de heyecanlanıyor biliyor musun?
Biraz ben yemek yaparken çok heyecanlıyım çünkü ben insanlar yemeğimde memnun oldum, çok keyif alıyorum.
Size bir şey yaparken çok heyecanlanıyor. Çok aynen aynen.
Çok keyif alıyorum.
Dur bakayım şimdi bir de bunu. Heh.
Burada Zahide Hanım siz dökseniz olur mu?
Olur olur.
Bunun üstüne şöyle de bir de fıstığımızı dökelim.
Bak bak. Ah, Allah.
Pardon, özür dilerim.
Ustam bu sıcak su muydu?
Sıcak su, özür dileriz.
Ha, her programda mutlaka bir başıma bir şey geliyor.
<laughs>
Bak bak. Ah, Allah. Oh, Allah.
Suyla
Herkese merhaba. Vallahi çok keyifli, şahane bir tatlı yaptık size. Ağzı yanık. Ağızlar yanmasın, hep tatlansın diye. Vallahi rahmetli anacığının, Mehmet Usta'nın şahane bir tarifle geldi bugün bize.
yaptım, tarifini yaptım.
Bu tarifi öğrenmek istiyorsanız, evet sürpriz olsun.
Annenizi seviyorsanız ona yapın. Kesinlikle. Şöyle görüyorsun.
Sürpriz olsun. Dumanı üstünde,
Bak görüyorsun dondurma da eridi, iç içe girdi. Yani gerçekten muhteşem yani.
of. Dumanı üstünde ağzı yanık tatlısı. Ay hamile mamile varsa.
Bunu size yedireyim mi?
Hadi yedir bakayım.
Tadına bakın. Ben başka bir şey demiyorum.
Tut usta ben gidiyorum. Hadi görüşürüz artık ben gidiyorum.
Gerçekten efsane.
<laughs> Bu kadar basit, bu kadar kolay, bu kadar lezzetli bir tatlı.
Tadı nasıl? Bu kadar.
Sana inanamıyorum ustam ya.
Tabii çünkü anne usta. Usta anne oldu mu bu kadar lezzetli olur.
Anneciğin adı ne?
Sakine.
Sakine Hanım'ın. Ya içinizden ne geliyorsa bir dua ediverin.
Bir dua edin, evet. Bir Fatiha okusanız yeterli.
Aynen.
Sağ olun.
Bir Fatiha istiyoruz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.